Oradan. Sivas'ta Mesut Bacı.
Adem görsün Adem der ki anam adıma mı gel?
Ha, selam yolluyor musun Adem'e?
Hı?
Selam yolluyor musun Adem?
Hadi Adem'e selam yolluyorum. Öptüm yavrum. Sen de gel gele kanmadı mı? Anne.
Yavrum hayırlısı gel, hayırlısıyla gelir inşallah.
Yavrum yavrum bu kadarlık oldu ya daha ben bir şey istemiyorum.
Adem'e yayladan selam.
Yaylada selam. Vallahi gel.
Ya ne zaman derse o zaman çıksın. Bu kadar oldu ya. Bence de gelmesin. Evet, en son sen çek, en çok sen çektiğini söylüyorlar Şenol abla. Kadir diyor ki sen orayı Sivas geçiyorsun diyor.
Benden fayda var. Kadir'in hanımından fayda var mı sende?
Evet. Sen de değirmencinin karısı. 3 tane değirmencinin karısı var burada ya.
Çok.
<laughs>
Muhtar hanımı, hoca hanımı,
Evet.
çok Mustafa Fırat Usta hanımı, çok.
Usta hanımı, evet.
Evet, evet, her şey çok.
Evet, bunun altına bir de türkü veriyorum. Evelik yemlik oymadımak. Şimdi hadi siz güzel topluyorsunuz da eve gidince Dursun Bey bana diyor ki ne pişireceğiz? Ne diyeyim, fotoğrafları mı pişireceğiz? <laughs> Alacağım. Ha, herkesten bir avuç madımak alacağım.
Ya yer yapma Allah aşkına, otur. Şuraya otur.
Niye?
Otur.
Alacağım. Niye sizin ne bu yaptıklarınız hep yeniyor, bitiyor. Benim çektiklerim kalıyor.
Ya ben bak ben önceden verdim, borcum bitti. Bitti, topladım, getirdim. Yok yok.
Biz veriyoruz.
Yedim canım onun topladığı madımaklar gelir gelmez.
Geldiğini verdi hemen pişirdi, yengem pişirdiğini verdi.
Evet.
Bana da yengem verdi dünya.
He. O nereden toplamış?
Buraya gelmişler.
Sizin o kapıda o harmanın oralarda da olur.
Nermin'e verdi. Nermin ne oldu kız?
Var orada çok var ama çok bulamıyoruz yayla değil.
Nermin aşağıda aşağıda. Ben bakıyorum size ha.
Nermin'e verdi. Bir pişireyim bana verdi.
Pişirmek için canımız çektikçe çekiyoruz sabah akşam.
Yenge.
Efendim canım.
Birimiz geleceğiz. Kaç liraya oynarken?
Kilosu da işte geçen sene 5'ten aldık. Ben her sene alıyorum yani parayla. Bu sene de 6 diyorlar, 7 diyorlar da iner diyorlar 5'e.
Yaylan madıman kilosunu mu?
Hani daha yeni çıktı ya.
Ama bana uzunluk toplamışlar.
He.
Bizim burada 12 milyona topluyorlar.
Ama madımak çok zor.
Ya şu milyon demeyi bırakın artık ya. 12 lira, 12 lira. Hanımlar kamera çekimindesiniz. Şükran. Ne düşünüyorsun toplarken? Diyelim ki uzun süre topladın. Ne düşünüyorsun? Yani kafanda böyle bir hayal, ne bileyim bir özlem, herhangi bir şey var mı? Keşke şunu da yapsam, hayatımda bu olsa gibi. Öyle bir şey düşünüyor musun?
İnsanın hayatında illa ki şunu yapsam var olur. Ben de böyle normal topladığım zaman bugün ne yaptım, ne yapacağım, kime ne koydum, ne koyacağım hep kafamdan geçiyor onlar.
Ha, madımağı kimlere koyacağım?
Aynen İstanbul'dakilere koyacağım.
İstanbul'dakilere. He, kimin var şimdi İstanbul'da?
Yanımda kız kardeşlerim var.
Kız kardeşin.
Ha, bir de onlar Ayten'in gelini de Ayten'in geline ben hiç koymuyorum.
Aynı zamanda Ayten'in de gelini değil mi? Ha, sen Elti'nin gelini oluyor aslında da hani bacı gibi olduğunuz için herhalde.
Evet. Onu hep yengem koyduğu için artık bende de kız kardeş çok.
He.
Öbürlerine ben koyuyorum. Bir de onlar çok seviyorlar maşallah.
Ha, ona Ayten yolluyor, sen diğer kız kardeşlerine yolluyorsun.
Aynen.
He.
Ben de ne yapıyorum öbür kardeşlerime bir de onlar mesela benim tazesini toplayıp onları gönderiyorum. Taze pişirmiyorlar. Onu dolaba koyup kışın yiyorlarmış. Kışın daha iyi. Tadı daha lezzetli.
He. Kendileri bilir. Sen buradan gönderiyorsun.
Yani.
Evet. Oldu, sana kolay gelsin.
Sağ ol Dilan fazla.
Başka da benim Melahat halam var, ona veririm.
Geline, kız kardeşine. Evet, tabii özlemişlerdir. Yemiş ağzı değil mi?
Tabii.
Yemiş ağzı özlüyor.
Evet.
Evet,
Melahat halam gelirken söyleyip bana madımak getir.
Aa, Zühtü Öngen'in bacısı değil mi?
Evet.
He.
Yani gelmeden siparişini aldım.
Tabii.
Vallahi güneş öyle bir kızdırıyor ki yağmur mu var?
Öyle ne var?
Öyle bir ömür geldi geçti.
Evet. Buraya geliyorduk, geliyorduk. Ay burada nelerimiz oluyor.
Efte abla yaylaya geliyordu. Kimse kalmadı.
Böyle.
Nail Çavuş.
Böyle neredeydi? Yürüyerek geliyorduk, yürüyerek geliyorduk.
Evet.
Öyle.
Ama yürümek güzel, yürümek yani.
Yürümek güzel de işte şimdi de yürü de git bakayım da.
Güzel. Aslında birazcık zorlanırız ama sonra sonra alışırız ya. Hani umudumuz olmazsa arabalara.
Evet.
Alışılır, ne olacak ki?
Tabii ki.
Daha sağlıklı oluyoruz.
Her perşembe giderdik.
Ertesi gün cuma ya.
Cuma'yı yapardık.
Gölova'nın pazarı.
Evet. Elimizde yoğurt karkaşları, yoğurtların yüzünde yiye yiye gidiyorduk.
Cumaları kurulur. Oh, oh, oh. <laughs> Bir de saç ekmeği varsa.
Yoğurt ekmeği yok ama yoğurtların yüzünü yerdik. Ya bu yoğurdun yüzü,
Bak demin anlatacak bir şey bulamıyordun. Demek ki varmış. <laughs>
yüzü ne oldu? Çalkalandı, içine kaçtı. Halbuki yiyordu. Ya.
Ha, oraya varınca çalkalandı, çalkalandı da değil, çalpalandı, içine kaçtı.
Evet. Gelirken çalkalandı. Hı hı. İçine kaçtı.
Halbuki siz <laughs> yiyorsunuz.
<laughs> Biz yedik halbuki.
Evet, çok güzel. Ay, kulağıma bir şey kaçacak. Evet, Nermin Bayram.
Evet.
Sevgili gelinimiz, yaylada ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Nebahat abla önder oldu. Bugün bizi yaylaya getirdi. Madımağa hem pikniğe hem komşular bir araya geldi.
Evet.
Yaylamız güzel.
Evet.
Her şey güzel ama eski insanları arıyorum.
Evet.
Annemi, annemi, annemi hiç unutamıyorum.
Bir eksikle devam ediyoruz. Annesini kaybetti Nermin.
Evet.
Tekrar başın sağ olsun.
Allah razı olsun.
Şimdi nereye baksan onu hatırlarsın değil mi?
Her yerde annem var. Annemin kokularını arıyorum, bulamıyorum. Daha hiç annemin yaşadığı eve gitmedim.
Özün tutmuyor. Ben seni götüreyim mi?
Tutmuyor.
Yoksa hazır değilsen bir başka gelişte.
Hazır değilim.
Hazır değilsin. O zaman bir başka gelişimizde inşallah.
İnşallah. Güzel, ortam güzel. Hüzünlü işler var. İşte onlar canımızı sıkıyor. Tabii ki onlara da alışacağız.
Evet, hayat devam ediyor.
Evet.
Hayat devam ediyor.
Onlara da alışacağız.
Peki şu madımağı toplarken ne düşündün biraz önce ben gelmeden?
Eski günlerimi hatırladım.
Çocukluğunu değil mi? Sen de hiç yoğurt kaymağı yedin mi köye giderken?
Tabii canım.
<laughs>
Yemez olur mu?
Ne kadar tatlı geliyordu değil mi?
Cuma günü ben Perşembe gününden Gölova'ya giderdik. O gün banyo yapılacak, çamaşırımız yıkanacak. Cuma günü öğlen sonu da Cuma'dan eksikler görünecek. Tekrar yaylaya gelinecek.
Yürüyerek yürüyerek ikisi de, evet.
Yürüyerek o zaman araba, at hiçbir şey yok. Benim sırtıma bir HB verdiler. İçinde domates, işte yiyeceklerimiz, her şey.
Gölova'dan mı geliyorsun? Domates olduğuna göre.
Gölova'dan yaylaya geliyorum. Evet.
He.
Öğlen sonra yaylaya yiyecek erzak getiriyorum.
Yaylaya geliyorsun. Evet.
Geldim geldim tam bu obanın sırtta. Bir de boynuma lamba şişesi astılar.
Kaç numaraydı? 14 numaradır.
5. O zaman 14 numara yasaktı.
5 numara. Ay.
Gazı çok yakıydı.
Yok.
5 numara.
<laughs> 5 numara.
5 numara lamba şişesini astılar boynuma. HB'de sırtımda. Çocuğum da güzel yürüyerek geldim. Tam obanın sırta geldim. Ayağım dolandı düştüm. Lamba şişesi kırıldı.
<laughs> Ay.
Eve geldim, babaannem hani lamba şişesi 2 gündür karanlıkta oturuyorsun. Ben düşürdüm kırdım.
Allah rahmet eylesin ya.
Tabii kırıldığına çok üzüldü. Babaannem beni çok dövdü.
Ay evet öyleydi. Yoktu, devamı yoktu.
Yoktu. Yoktu, yoktu. Ceza olarak 2 gün bekledim. Kimse gelmedi. Hüsep'ten bir beyaz atlı bir amca geldi. Babaannem elinden tuttu, yola çıkardı. Orada o adamın atının arkasına bindirdi beni. Bunu dedi köye götür bir lamba şişesi alsın babasına evden. Oradan da bunu tekrar getir bu yolda öldür. O amca beni götürdü köye, lamba şişesini aldı.
Amcayı tanıyor muydu?
O tanıyordu beni. Ben tanımıyorum.
Baban ne tanıyordu?
Ha.
Babaannenin adını da söyle.
Hanım.
Hanım Soylu.
Soylu.
Hmm. Şimdiki hanımın adı o o zaman.
Getirdim ben.
He, torununun adı. He.
Oradan geldik, lamba şişesini aldım getirdim. Lambamızı yaktık tabii, çok mutlu oldum. Öyleydi eskiden.
Fiske de vardı değil mi?
Fiskeye ben yetişmedim. Lamba, fener, fiskeye yetişmedim.
He. He.
Tabii ki o zaman böyle yaylada fırın yoktu. Her gün giden gelen yoktu. Banyo sorundu, sular yoktu. Şurada Çekideresi diye bir yer vardı.
Saç
Orada işte sular ısınırdı. Oralarda banyo yapılırdı. Çamaşır yıkanırdı.
açık da.
Açık havada tabii. Yoktu öyle bir imkanlar.
Ha, iyi, siz çok doğal yaşamışsınız <laughs> maşallah.
Öyle bir imkanlarımız, babaannemiz çocukluk götürürdü, bizi orada yıkardı.
Hı hı.
Çamaşırımızı da yıkardık. Oradan gelirdik eve. Perşembe günlerde Gölova'ya giderdik. İşte orada yine yıkanır.
Peki Perşembe günleri seviniyor muydunuz gideceğiniz diye?
Çok annemize gideceğiz.
Bayram gibi geliyordu değil mi?
Tabii. Tabii bir de cuma çarşı her şeyi alıp getireceğiz.
Anneniz de şeyde mi, tarla tumta mı?
Tabii onların tabii hazırlığını yapardı.
Tarla falan onlarla ilgileniyorlar. Babaanne de burada yaylada.
Babaannem de bizi toplar yaylaya getirirdi.
Evet.
Koyunumuz çoktu, ineğimiz vardı. İşte kızlar öğlen de böyle toplanırdık, buralarda gömbül oynardık. Gömbülümüz vardı, bir oyunumuz bizim o vardı. Öyle bir aşırı bir oyun, internet, öyle bir şeylerimiz yoktu.
Televizyon yoktu.
Hiçbir şey yoktu.
Öğlenleri gömbül oynardık. Akşamlarda bütün yaylanın çocukları toplanır. Zeytilgaz diye bir oyunumuz vardı.
Hmm.
Işık da yoktu o zaman.
Zeytinli gaz nasıl oynanıyordu ya?
Zeytilgaz da saklanıyordu. Bir tane ebe oluyordu.
He, he.
Bir taş seçiliydi. Öyle ebe bizi arıyordu. Biz o taşı tutarsak biz galip geliyorduk.
Ha.
Öyle bir oyundu o da.
Saklambacın bir değişiği.
Aynen öyle. O da öyle bir oyundu.
Hı.
Onlar vardı. Başka bir şey yoktu. Tezek toplama vardı.
Evet.
Öğlen gelirdik. Babaannem bizim ekmeğimize sulama çalardı. Bu kadar ekmek yağ, tereyağını.
Sıvama dediğin tereyağı değil mi? Hı hı.
Üstüne şeker dökerdi. Elimize verirdi. Hadi doğru teze. Çuvallarla tezek toplar getirirdi.
Ne güzel yanıyordu ama onlar, değil mi?
Tabii. Sığır kuyruğu. Ben şimdi yaylaya gelirken onları götürdüm.
Ha,
Geldim gördüm içim cız cız etti.
evet. Gelirken ne kadar çok sığır kuyruğu vardı.
Çok çok. Biz onları o zaman toplar getirdik. İşte çökelin altında ne bileyim kömbe yapardı babaanne.
Ama ne güzel yanardı değil mi o sığır kuyruğu?
Taşla kömbe yapardı. Öyle geçerdi zamanımız. Güzeldi ama her şeye rağmen o günler daha güzeldi.
Evet.
Öyle.
Peki şeye de rast geldin mi? Ben çok rast geldim de tezek dövüşü Eyrek'teki.
Tabii benim baba annemgilin ev çatma hemen eğren yaylası.
İsim söylemeden anlatır mısın?
He.
Nasıl olurdu? Sabah erkenden olurdu o dövüşler.
Sabah erkenden herkes mesela bugün sıra bende mi? Bugün ben her tarafını kapatacağım. Eğren her tarafını dolanacağım. Mallar gitmesin kalktı mı?
Ha, mallar oraya şeyini yapacaklar, dışkısını ki toplayacaksınız.
Kimseye de tabii. Tabii ben orada tabii orada tabii.
Geri.
Ama kimseye de vermeyecekler. Ha, her sabah bir kavga olurdu. Her sabah bir kavga olurdu.
E ama senin sıransa niye başkası geliyor?
Kenarından köşesinden herkes birbirinin yanına alırdı.
Alırlardı. He.
Bırakmazlardı işte kavga olurdu. O yüzden çok kavga çıkardı. Eğrek yüzünden.
He. Hmm.
O zaman öyleydi. Çoban bugün kimde yemek yiyorsa o gün eğren sırası ondan.
Ondaydı.
Keşik derlerdi. Bugün eğren keşiği bende.
Hmm. He.
Önce kenarlar toplanırdı çalmasınlar <laughs> diye.
He.
Ondan sonra ortalar toplanırdı. Öyleydi işte.
Ama çok güzel yanıyordu ya.
Genç kızlar toplanırdı. Onlar toplardı, yaparlardı kim yapıyorsa.
Komşu komşuya yardım eder miydi? He.
İşte benim babaannem yaşlıydı o zaman. Gelir tulumunu yayarlardı, çükelerini atarlardı. Eğrek sıramız geldi mi gelir yardım ederlerdi.
Hmm.
Tabii komşuluklar farklıydı.
Evet.
Şimdiki gibi değil.
Evet.
Öyle.
Oldu, çok teşekkür ederim.